Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kule Fethi'de oynayacağız arkadaşlar. Bilmiş olduğunuz gibi en son bu almıştık ve ve sandığımız değil, yeni geçişimiz arkadaşlar. Ee, bir maç atalım arkadaşlar isterseniz sizlerle birlikte. Bunu yüzde yüz yendiğimiz kesin çünkü adamlar bir kişiler arkadaşlar. Neyse biz hiç konuşmadan başlayalım. Devam etmek istiyorum. Oo, çok güzel. beş yüz istiyor. O yüzden beş yüz yapmam gerekiyor. Bu çok güçlü arkadaşlar yani. Onu söyleyeyim ben de. Onun için de bu var. Yani hep bundan koyacaklar arkadaşlar. Bayağı güçlüler. Ama bize işler mi? İşlemez. Şunu bir beş yüz yapayım arkadaşlar. üç yüz olacak. Tamam hadi. Boss'u koyacağım. Hatta şunu koymadan olacak mı? Daha boss'u koymadan yendik yahu. Güzel. Tamamdır. Şimdi kimden video geldi arkadaşlar? Bakalım. Onur Dağcı yorum yaptı arkadaşlar. İyi, çok güzel, hoş da bir on beş dakika olsaydı güzel olurdu. Arkadaşlar video kapandı. Çok onun için olmadı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar hemen devam ete basalım. Evet. Şimdi başlayalım yine isterseniz. Dur şu yorumu ben bir şey yapayım da. Sonra e, bu videodan sonra bakarım arkadaşlar. Çok yer olmadığı için olmadı arkadaşlar. Bu videoda bir e, yedi dakika neyse mi aynı? Göremedim ki arkadaşlar. Sesleri çok iyi. Bayağı çok iyi bizim. Koyacağım arkadaşlar yani o da yok ki. Alın size alın. Sıra bizde artık bir zahmet. Bir zahmet de sıra bizde olsun değil mi? Oğlum Allah'ım yarabbim.
Ya. Arkadaşlar maçtan çıkamıyor muyuz ya, Allah aşkına bana bir söyleyin ya. Lan Allah aşkına bana bir söyleyin. Alın size be. Abi olmadı be. Şu altımızı da alalım tekrardan. Tamam. Bir dahakine alırız yani. Şanstı bu arkadaşlar. Kötü oldu. Neyse arkadaşlar. Hemen bir başlayalım. Evet. Devam ediyoruz. Ödüller yüz beş, e, yüz on beş X P ve iki yüz elli altın. Tamam e, arkadaşlar. Devam ete basıyorum. Şimdi basıyorum şu anda. Tabi daha yükleniyor. Heh, şükür. Tamam. Bunu iki yüz yapalım arkadaşlar. Adamları gelene kadar yapacağım. Önce bir okçu. Güzel olur yani. Bayağı bir vuruyor ya arkadaşlar. Okçu tek yedi. Bayağı bir vurmaya çalışacağım arkadaşlar. Onun için hiç merak etmeyin isterseniz. Yani her şeyini yapmaya çalışacağım. İnşallah yeneriz diyorum. Çünkü okçu çok iyi arkadaşlar. Bir kez başarısız olduk ama yenmemiz mümkün yani. Mümkün değil diyemem. Çünkü mümkün arkadaşlar. Ayrıca çok iyi de diyebilirim. Alev topunu fırlatayım sizlere bir. Siz bunu alın, bunu da alın. Arkadaşlar orada ödül vardı, onu kaçırdım. Neyse, okçu oldu mu iş bitmiştir aga. Ben şunları bir yine şey yapayım. Umarım yeneceğiz diye düşünüyorum. Umuyorum ki. İki tane okçu zaten yenmiştir demektir abicim. İki tane okçu yener. Ben ve yendik. yirmi beş altını alalım. Güzel. Ama e, hasar yedik. Bu da böyle olsun arkadaşlar. Bir önceki bölüm kolay olduğu için e, onu şey yapmadım çok. Yani çok yapmadım ama şu takım bak bayağı büyük bir takım. Bak bu takım bayağı iyi. Video beş dakika olmuş. Tamam ya, bu maçı da yaparız. Yeneriz inşallah. Görev tamamlandı kaşif. Tamam. Ee, ödülümüzü de alırız bu maçtan sonra. Bu maçtan sonra da e, videoyu kapatırım diye düşünüyorum. Muhtemelen. Şu boksör çok iyi arkadaşlar. Benim hemen boku koymam gerekiyor aslında. Okçu da iyi.
Yenersin ya. Okçu iyi baya baya bir iyi ama. Evet, devam ediyoruz hala. Video da devam ediyor aynı. Şu okçu, üç tane okçu bitirir aga yani. üç tane okçu yüzde yüz bitirir. O üç tane okçuyu koyacağım ben şimdi. Evet, üçüncü okçumuz da geldi. Bunu da koyalım. Bunu da bunu da koyalım. Altın. Altın bizden kaçmaz. Alev topunu da koyalım. Ya arkadaşlar bunu tamamen yendik gibi gözüküyor. Bayağı bir vuruyor çünkü. Bayağı bir vurduğumuz için oha. Dördüncü okçu da geldi arkadaşlar. Bakın hatta şuradan gözüküyor. Bu ne? Ne oldu? Aa, kasırga geldi, onu bilmiyordum. Tamam, bunu tamamen tamamladık. Ee, evet, ne çıkacak? O on elmas yirmi beş yüz altın ve max çıktı. Çok iyi. Evet, en son görev tamamlayacağım arkadaşlar. Aynen öyle. Eğitim, eğitim açıldı. Evet, takımını seç diyoruz. Şimdi oynamak istemiyorum desem bekle. Evet, şimdi izlemek de istemiyorum daha doğrusu. Video izleyeceğiz arkadaşlar. Neyse. Biz bir videomuzu izleyelim arkadaşlar. Aslında e, video değil resim. Neyse arkadaşlar, şu bir kapansın da yapalım. Kapanmasına bayağı bir uzun sürecek bir de. Bir bakacağız. Bakacağız. Evet. Az kaldı arkadaşlar. Bu kaç saniye ya böyle? Bayağı bir sürdü çünkü. Neyse, şimdi kapandı. Kapana basıyoruz arkadaşlar. Bağlanıyor diyor. Ee, eğitim ödülleri toplandı. Tamam. Bunu e, sonraki bölümde yaparız arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir e, başka görev var mı? Yok. on dokuz tane var arkadaşlar. Ben bunu ben bundan bir tane karakter tamamlamak istiyorum arkadaşlar. Markete geliyorum. Arkadaşlar. Son, e, evet ilerliyor. Sonra arkadaşlar alıyorum. Alıyorum. Evet. Olmadı. Bunu da hepsi, ikisinde de iki tane oldu arkadaşlar. Neyse diyelim. Bunları da bayağı bir altınımız oldu arkadaşlar. Hepsini bir yükseltelim isterseniz öncelikle. Hepsini ama hepsini yükseltelim isterseniz. Evet, beşinci seviye bayağı bir yüksek olacağı benziyor arkadaşlar. Hele boss efsane iyi olacak arkadaşlar. Boss'u hiç konuşmuyoruz.
Olmadı. Bilmiyorum arkadaşlar ya. Bugünlük de böyle olsun. Ee, bakalım savaşa basıyoruz. Bu bölümü de e, yarın geçeceğiz arkadaşlar. Yarınki video yine iki tane olacak arkadaşlar. Ee, bilmiş olduğunuz gibi e, e, bugün geç video attım. Niye geç video attım arkadaşlar? Çünkü biraz sorunlarımız yaşandı arkadaşlar. Onun için biraz geç video attım. Ee, bu bölümü geçeceğiz arkadaşlar. Bundan sonraki bölümü de yarın geçeceğiz. Aslında daha doğrusu şöyle olacak arkadaşlar. Ee, bu bölümü yarın geçeceğiz. Diğer bölümü de yarın geçeceğiz ve o bu sandığı açacağız arkadaşlar. Ondan sonra buraya geçeceğiz arkadaşlar. Buradan da diğer videoda iki üç maç yapacağız. üç maçında üç maçını yenersek ee, ve videoya abone olup ve like atarsanız da bunun devamı gelecek. Ayrıca şu kutuplardan da e, bu iki bölümü açıp buradaki nadir sandığı açıp e, bir saniye arkadaşlar. Burada sandığı açıp buradan yine e, bu sefer on. Onda on niye? Çünkü burada beş, burada da beş. Onun için burada biraz sıkıntı olacağı benziyor. Neyse, burada bunda onda on, onda on, onda on yaparsak arkadaşlar seviye iki yani ikiye geçeceğiz arkadaşlar. Bu üç olacak eğer geçebilirsek. İnşallah da geçeriz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu da böyle olsun. Beğendiyseniz like atıp ve abone olun. Ha arkadaşlar, son şeyi göstereyim. Ee, bu su yen, bu su yenince A açıldı arkadaşlar. Burada yıldız olsun, kral tacı olsun, bu olsun, bu olsun. Öyle arkadaşlar. Bir de buradan e, takım bölümü B mevcut seviye on beşte açılacak arkadaşlar. Ben şu an seviye beşe geçtim. E, seviye on beşte açılacak. Yani on level daha geçmemiz gerekiyor. Yani on seviye daha geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.